Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sedin. Bugün e, e, şey video çekiyoruz ve e, en güzel ve en sevdiğim elbiseleri size göstereceğim. Tekrardan hoş geldiniz ve başlayalım. Öncelikle videoya abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu da en sevdiğim elbiseler arasında yer alıyor. Bunu Koton'dan almıştık bayramlık elbisesi olarak. Bakın böyle. Çok seviyorum ben bunu. Bunu da e, L C Waikiki'den almıştık. Böyle yine bayramlık elbisesi. Bunu da ben çok seviyorum. Böyle yaz günlerinde çok iyi giyiliyor. Turuncu rengi. Ben turuncu rengini de çok severim. Bunu fazla sevmiyorum ama geçen gün almıştım. Şimdiye kadar hiç giymedim. Böyle beyaz rengi. Bunu da çok seviyorum. Böyle çok havalı. Şuralardan şöyle ellerini sokuyorsun böyle. Böyle yani sevdiğim renk. Benim kırmızı en sevdiğim renk. Bu da böyle yazlık yine elbise, böyle buralarında çiçekler var. Böyle çok seviyorum ben bunu böyle. E, çiçekli miçekli. Çok güzel. Bu da e, yine bir elbisem. Bunu da L C Waikiki'den almıştım. Bunu alalı çok oldu. Yani çok da giymedim. Çok sevmiyorum. Ama yine de güzel, beğeniyorum. E, ve şöyle elbise var. Önce üstüne göstereyim. Şöyle bir elbise. Bunu da e, bu sene almıştım. Böyle buradan böyle bağlanmalı. Çok güzel yakışıyor. Rengini de çok seviyorum. Eteği de şöyle. Bakın. Şöyle şuralardan şöyle. Çok güzel. Bunlar da katladıklarım. Öncelikle bunu göstereyim. Bunu böyle hava yağmurlu falan olunca giyiyorum. Böyle çok seviyorum yani. Şöyle bir şey var, böyle ceket. Ben bunu böyle ne bileyim şort giydiğimde falan üstüne giyiyorum. Çok güzel. Ve şöyle bir tane e, tişört var. Bunu böyle ev içinde giyiyorum. Dışarıda çok giymiyorum. Böyle. E, bir de şöyle ona benzer bir tane daha var. Böyle ben buradaki böyle desenleri çok seviyorum. Çok güzel. Böyle yani onun gibi böyle ince, yani ev içinde yine giyiyorum. Ama bunu dışarılarda daha çok giyiyorum. Onu içerilerde giyiyorum. Ev içerisinde. Ee, şöyle bir tane yazlık elbisem de var. Şöyle. Bunun altına şort giyiyorum işte. Kot, şort falan. Öyle. Hmm, şöyle bir elbisem daha var. Ee, onun gibi böyle onun renginde ama burası değişik. Şöyle bunları da ikisini çok seviyorum. Ee, şöyle bir elbisem de var. Bunu geçen seneden almıştık. Çok giymedim. Birazcık da küçüldü ama yine de giyiyorum. Çünkü çok seviyorum. Böyle şuraları değişiyor. Neyse. Ee, şunu da çok seviyorum yani. Çok giyiyorum. Şu şöyle. Şöyle şuradan şöyle böyle bağlanmalı. Ee, heh, şunu da giyiyorum. Bu böyle e, şortun üstüne falan çok güzel oluyor. Ee, ve şunlar şu var. Bunu ben çok seviyorum. Şöyle şuradan şöyle. Şöyle.
E, ve şöyle bir tane e, şeyimiz var. Elbisemiz. Bu da o e, şey gibi, tişört gibi ama elbise. Ve e, son olarak da şöyle bir tane elbisemiz var. Bunu ben hava çok soğuk, ay çok sıcak olunca pardon, giyiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, şort, etek gibi onlara geçiyoruz. Sonra aksesuarlara, yüzüklere, kolyelere falan geçiyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bunlar şort, etek gibi şeyler. Önce bunlarla başlayalım. Bunlar iki tane aldım. O kadar çok rahatlar ki ev içinde çok giyiyorum. Böyle iki tane aldım. E, şundan da e, geçen sene almıştım. Gerçekten rengine bayılıyorum. Üstte de çok güzel duruyor giydiğimde. Bu böyle yani şey bir tişörtün altına giyiyorum. Bunu da çok beğeniyorum böyle, yani çok yazlık elbise. Yani çok seviyorum bunu. Rengi de çok güzel böyle. Seviyorum. Ee, bir tane daha şortumuz böyle. Şöyle ona benzer böyle. Bir tane eteğimiz. Bunu da çok giyiyorum. Bakın. Şöyle eteğimiz. Ee, bu da İsa Şerif İlkokulu'na gittiğim için bunlar da oradan, biliyorsunuz pandemi döneminde bunları e, şey yatağın altına, yani bazanın altına koyacağım. Burada boşuna durmasınlar diye. Bu da kot pantolon. Şöyle kot pantolonum. Bu da bir tane daha şöyle bir şey. Çok güzel. Bunun üstü de vardı ama üstü kirli olduğu için çamaşır makinesinde. Onu da başka zaman e, şey yaparım. Bu da şöyle onun gibi şuradan bağlıyorsun. Üstüne tişört giyiyorsun. Çok güzel, çok spor oluyor. E, son olarak da şöyle. Şöyle bir tane şortumuz var. Ben buradan böyle bir tane şey bağlıyorum. O da çok güzel ama o şu an yine çamaşır makinesinde. Evet arkadaşlar, şimdi aksesuarlarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aksesuarlarımız burada. Benim daha çok aksesuarlarım var. Onlar da e, şey bazanın altında çünkü çok var, yani sığdıramıyorum odama. Böyle çok güzel, çok sevdiğim mesela bu pijamamla oluyor. Böyle çok güzel. Bunu bayramda almıştık galiba. E, şöyle iki tane şöyle var. E, bir pembe renkli, bir tane de beyaz renkli. İşte kombinim nasıl olursa ona göre giyiyorum. İki tane şöyle. Şöyle de e, bir tane şeyim var. Çok güzel. Bu elbiseme de çok uyuyor. Şöyle ortasında gül var. Çok güzel. E, şöyle bunu birazcık zor anlayabilirsiniz. Bu şöyle şimdi biraz. Yani anlatmayayım diyorum ama sizin için anlatayım. Şöyle şuradan bağlıyorsunuz.
Bir dakika bağlayayım arkadaşlar. Uzun sürüyor birazcık. Şöyle bağlıyorsunuz, oluyor. Kalsın, sizin için kalsın. Şimdi şu da böyle arkaya konuluyor. Şöyle. Bunu teyzem bana hediye etmişti. Evet. Çok eskiden ama. Ee, şöyle bir saatim de var. Ee, yani giyiyorum her yere çıktığımda, çarşıya falan. Gezmeye giyiyorum. Şöyle bir tane küpem var. Ben bu küpeyi çok seviyorum. Yani kaybolması kaybolduğunda da çok üzülüyorum. Şöyle. Şöyle daire. Ee, şöyle bir ojem de var. Şimdi de çalmışım ama eskiden yani birazcık çok olduğu için birazcık gitti ojelerim böyle. Çok güzel. Bunu yeni aldım. <clears throat> Ha, e, şöyle pardon arkadaşlar, e, çalmışım dedim ama gerçekten bu ojeyi sürmüşüm. Pardon gerçekten. Şimdi öbür şeye geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir tane yüzüğüm var. Bu pijamadan uyuyor. Yani ben de bu pijamaya uyan çok şeyim var. Aksesuarlarım da var yatağın altında. Onları inşallah başka zaman gösteririm. Şöyle çok güzel. Elmaslı. Bunun pembesi ve yeşili var. Onlar da altta. Ee, şöyle de var bir tane. Şöyle takıyorum ben bunu. Çok güzel böyle. Ee, şöyle bir tane küpem küpem var. Böyle e, şey kelebekli daire daire mor rengi. İkisi de altın değil bunlar. <clears throat> Şöyle bir tane kolyem var. Papatya, çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Yani nereye gitsem giyiyorum. Şöyle. Ee, başka heh, şöyle bir tane şeyim de var. Mesela bu da buna uyuyor. Dedim ya her şey, yani bu pijamama uyan çok şey var diye. Çünkü ben bu pijamayı çok seviyorum. Onun için her şey aldım. Bakın böyle. Çok güzel yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eşyalarım bu kadardı. Ee, şey bir tane başka videolarda da görüşmek üzere. Bu videoyu tekrardan söylüyorum. Beğenip abone e, atmayı unutmayın. Görüşürüz.